Lan başladı mı video? Ha, başladı. Hepiniz merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alıyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşım ismi
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Neyse arkadaşlar, biz Brawl Pass'i alıyoruz bugün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Pass alma günümüz. Arkadaşlar direkt hemen Brawl Pass'i aldık arkadaşlar. Bugün Brawl Pass alıyoruz. Evet şimdi oğlum tamam lan git. Sen kapanıyormuş Brawl Pass. Arkadaşlar direkt Bellball Mike'la başlıyoruz. Şu anda çok mutlu. Mutlu musun lan?
Evet ya.
Var biraz da çok mutluyum.
Bayağı mutluyum arkadaşlar.
Direkt şöyle Bellball Mike'ı ilk önce bir seçelim. Hadi.
Bellball Mike'ımız hayırlı olsun.
Timer Mike nerede? Evet burada. Şu an var ya, yandaki mutluluktan hava uçuyor paralar. Arkadaşlar şeyi maxlayacağız. Direkt Lou'yu maxlayacağız ya.
Her şeyi Lou'ya ver. Rose paketine.
Şöyle şunları.
Aa, Bibi'ye geldi.
Şunları. Direkt Lou'yu da alacağım ben.
Ne?
Başka ne var? Bir de şu.
Al bakayım Lou'yu.
Şunu da al.
Dur. Önce Lou'yu alalım.
Ha tamam, Lou'yu al. Dur alacağız. Sakin sakin. Ve arkadaşlar Lou dönüyor, dönüyor ve geliyor arkadaşlar. Evet.
Bu arada arkadaşlar 33 karakterim oldu.
Tamam sakin ol lan, burada görüyorlar. Sen çok mutlusun ha bu arada, onu söyleyeyim.
Zaten lan.
Nerede Lou?
Ben mutlu olmasam olur mu?
Lou nerede Maf? Lou nerede? Ha.
İşte.
Vay, hemen profil fotoğrafı Lou. Lou. Ve ismi renkli oldu ha, bak renkli parlıyor değil mi? Hangi renk olsun?
Bu tabii ya.
Şu an var ya mutluluktan havaya mı uçuyor lan? Dur hemen şu jetonları.
İlk büyükleri alalım.
Bak şunları Lou'ya verelim.
Hepsini Lou'ya verelim.
Lou nerede lan?
Lou'yu maxlayalım.
Lou'yu biraz bulmamız zor olacak.
Altta da ben bırakmıştım. Lan.
Oğlum bak kafa gidiyor, kafa karışıyor. Şunu al. Lou'ya.
Lou'yu direkt 7 yaparız değil mi?
Yaparız ya. Zaten onun daha Brawl Pass'te şey de var. Bak, daha çok şey.
Al alta bıraktım.
Daha çok şey var. Tamam oğlum sakin ol.
Alta 50 şey bırak.
Sen şu an var bayağı bir heyecanlısın ha. Biraz heyecanı topla. Bak ne gelirse Brawl Pass'te hepsini Lou'ya ver.
Tamam.
Hepsini.
Hepsini biliyorum zaten, ben öyle yapıyorum.
Evet.
İlk büyük kutuları açalım.
Şimdi. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar az önceki sıkıntıdan dolayı özür dileriz. Neyse biz kutu açılımına geçelim. Az önce bir odaya bastılar. Neyse. Açtık. 52. Bir şey vermedi. Ya bu üstten zaten kesin bir şey verir. Açtım. 64. Bir şey vermedi. La bir de buradan da Leon veriyormuş.
Çok sevinirim.
77. Bir şey vermedi.
51. Bu arada Surge maxlandı galiba.
Yok ya, ne maxlanması?
87. Bak şey de bastığında. 50. No, tüm altınlar gitti.
Megalara
Megalara açtım. 5. Oğlum ben basarım, sen sakin ol bak. Şimdi 2 tane mega var değil mi?
Hı hı, galiba evet, iki.
Bak 2 tane evet. 6 dur bir şey veriyor.
Evet, bir şey geliyor. Aksesuar.
Hadi be. Oo bak bu aksesuar iyi.
Oo, efsane aksesuar.
O kadar kötü bir aksesuar değil.
Bundan da bir şey vermez ya.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lou'yu aldık. Yeni kromatik Lou.
Hayırlı olsun. Ve lan 5 yaparız.
Lou'yu kaç seviye getirebiliriz? Evet 4 seviye 5.
5 5.
5. Arkadaşlar videonun sonuna kadar arkadaşlar video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bakın brawl pass aldık. O kadar da emek verdik.
Görev geldi Ahmet, görev.
Ne görevi?
Bak görevler geldi.
Doğru. Evet. Size göre artık yani görevler 4 tane mi geliyor?
Görevler de çok geldi.
Bu da Brawl Pass.
Evet.
Niye Brawl Pass almak gerekiyor? Neyse arkadaşlar videonun sonuna kadar arkadaşlar benim kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.